Reis sadece eğlencesine heyecandan bazen ligde oynasaydım darma duman etseydim diyor musun? O daha çok şöyle oluyor. Ah özledim diyorum. Sonra 30 saniye sonra aklıma geliyor ki Koray geri zekalı mısın? Neyini özledin? Yani sadece kazanmayı özledim. Geri kalan her şeyi hiç özlemedim e-spordaki. Maçları, rekabeti ve kazanmayı özledim. İşte orada Gaming House'da her gün aynı suratlar, her gün bir kavga, tartışma, bir şeyler falan böyle. İşte paranı ödemeyenler bilmem neler falan filan. Nike sponsor mu oldu sana? Keşke. DP formanı kaça satarsın? Dur onu getireyim size. Artık olmuyordur belki bana. Ban yapayım geleyim. Suluk reklamı. Arkadaşlar bu bardağı size linkliyorum. Bundan su doldurup içebiliyorsunuz. Çok kullanışlı gerçekten. Bunu vermem abi. Bunu vermem. Hatıra oğlum. Ben büyüyünce bunlara bakacağım. Lan diyeceğim. Ne güzel zamanlardı. Nasıl? Prime Naru. Prime Naru forması bu değil. Prime Naru formasını da getireyim bekle. Bu daha şey 9A'dan küçük kardeşiniz Koray Naru forması bu. Ya oynayacak çar yok. Gittik yine ryze aldık. Ne yapayım? Çok zevkli şu an. Çok keyif alıyorum. Bak şuradan Ability Haste alıyorum bu arada. Hatta bu böyle kalsın. Geliyorum. Prime Naru'yu bulamadım. Buldum aslında da. Aa bir dakika lan. Morgana mı mid? Ben yine de armor alacağım. Dur. Morgana mid lane var. Uzun zaman sonra Morgana'ya karşı oynayacağım. Rün. <gasps> Bu rün ne?
Selam arkadaşlar, ben Dark Passage orta koridor oyuncusu, aynı zamanda takım kaptanı Koray Naru Bıçak.
GS formamı göndersem imzalar mısın? İmzalarım ama forma geri dönmeyebilir ya. Şimdi bizde ne var? Comet var. İnanılmaz. Neyse belki Morgana'ya karşı iyidir ya. Bu oyun erken bir Mercs botları alacağız gibi. Cooldown botuyla oynamak süper değil o ya. Ignite Morgana. Ölüyormuşuz. Q yemememiz lazım.
I work alone. Company weighs
Yat oğlum yat. This is Comet power. You know? Sende de var aynısı ama. Ama ben daha az damage yedim. Çünkü benim rünlerim daha iyi. It. Heal.
Every rune I find, another day we live.
Canın gitmedi AQ. Neden acaba? Bu rün yüzünden. Overgrowth değil pardon. Bone plating. 30 less damage yersin diyor. Ne oldu?
Okay, fine.
Bak bu sefer 26 yedik.
Some stones are best left unturned.
Demek Morgana mid lane oynarsın ha benim karşımda. Saygısız senin. Morgana da çok güçlü ya. 2 W'ye wave'i bitiriyor. Oraya bir W atacak. Comet'ini yemeyelim adam. Minyon! XP'sini kaçırdım mı? Kaçırmadım galiba. Düz vuruşların savaşı. 2 olacak arkadaş. Aa!
Last chance!
Ay. Dojlama, dojlama. Sen kötüsün bayağı belli. Ona göre skill atalım. Aa. Q'm var mıydı ya? Q'yle niye almadım? CS kesemiyoruz abuk sabuk bir şeyler denemekten.
If I fall, the scroll must be destroyed.
E manam bitiyor. Keşke E'ye verseydim de. Ne yapacağım ki E'yle de. Neyse, bu wave'de saldıramayacağız adama. Biraz bekleyelim. Allah Allah. CS'te Morgana'dan gerideyim. Çok kötüsün, gel buraya. Çabuk. Çabuk gel buraya.
Power changes everyone.
Tamam, atabilir bu arada. Manası bitecek. Problem yok. Morgana flash.
No time to talk.
Aa! Manası yok. Ehe. Ah! <gasps> Tamam. Word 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 word. Morgana mal mal. Mal oldu belli. Büyük ihtimal support main falan. Dumble gibi oynuyor Morgana'yı.
I didn't give a damn.
Aa!
I remember when only one world weighed on my shoulders.
Pardon. <laughs> Gülecekken nasıl bir ses çıkardım lan? Domuz gibi ses çıkardım valla.
One can only hold all this power for so long.
Gel abini çağır hadi. <gasps> İçeride öldüm galiba. <laughs>
Come for what I know. They know so little of the worldly things.
Şu item'ı bitirdik, mana item'ını. Sülalemiz rahat bir şekilde takılmak istiyorsak bir tur base atalım.
What I lack.
That's not your concern.
Benden bu kadar. Çok sessizsin. <laughs> Şarkı mı söyleyeyim, ne istiyorsun? Oyun oynuyorum bir yandan. Tamam, mükemmel olabilirim ama oyunun her dakikasında konuşup aynı zamanda her dakikasında mükemmel oynamak bazen beni bile zorlayabiliyor.
Foot.
<clears throat> Aa, şarkı yok. Heh. Bir tane de oyun sesi açıyorum size. Çok az açtım. Yeter. Adam olana çok bile. Kuşumuza cevap bile veremiyor. Enayi Morgana.
Var ya.
Gank yiyeceğim galiba da.
In an instant, all can be gone.
Şu an yapacak hiçbir şey yok haritada. Yine iyi CS yapmışsın lan. Kerata.
You know nothing.
Öldük mü? Hayır.
Take care with this world.
İlginç bir VS oluyor. Nunu nerelerde ya? Nunu beni geriyor. Akıllı Fiora bak. Birebir de kesmeyi zorlamaktansa ormancısını bekliyor. Oğlum kessenize. Hayda.
Everyone is doomed.
Nunu niye oyunda yok?
That's where I come in.
Nunu ultisine oturmayayım ya. <sighs> Bir wave kaybettik ama kill aldık. Tabii ki de worth. Worth. Rizeli Türk galiba <laughs> yumuşak G bastı. Kral XNS yazıyor zaten ya. Portal aç, bir şey yap ya. <laughs> Nasıl bir barda oynayışı ya? Merhaba.
Scroll.
Vay enayi Leona.
<laughs> Abi Nunu çok kötü ya. İğrenç. Nefret ediyorum Nunu'dan. Her zaman o gelip kar topunu vurabiliyor ya. Böyle U şeklinde dönsem de etrafında. Son gülen iyi gülen olduk ya resmen. Bana yatma. Kalbimi kırıyorsun. Aa burada ward. Ha tamam. Comet yanlışlıkla girdik arkadaşlar. Aslında Morgana'ya karşı okey de.
They have forgotten the fire forged this world.
Çok da okey değil. Siz yapmayın. TP atmıyorum ya. Manası yok zaten bizimkilerin. Gitsem de bir işe yaramayacaklar. Karşı ormanı farmlayalım. Bard flash şuraya. Flash'ı dolmadı bir türlü.
Our minds couldn't handle what
Ansızın sinsice bir yere TP atıp Jhin'i öldürmedik mi? Kuleye pushlarken adam.
more things to carry.
Aa! Bu kim ya? Flash'a basamadım. Ben bir yaşlıyım. Koş!
I like
Değmedi ya. Yalana bak. Bard'ın attığı ulti peki. <laughs> Ulan Bard. Flash'a basamadım bu arada. Yaşlıyım. Böyle farkındayım ama elim yetişmedi. Hissettim ya. Vallahi ilk defa yıllar sonra. Geldiğimiz yere bak ya. Kaysa vur. Heh. Güzel. Güzel. Vur oğlum. FF verin ya. Wow. Wow. Niye kaçıyorsun İrelia? Oğlum. Ah. Göre bok gibi oynadı. Buradan ward nasıl atılıyor ya?
I can see it, I can feel it.
Böyle değil.
Are you following me?
Base'e gidip item alsam daha iyiydi. Biz oraya gelemedik ya. Baron çıkıyor. Öldürürsünüz ya onu. İnanıyorum size. Tamam. Sinsi sinsi güçleniyoruz yine. Bozma. Oh, çok korktum. Jimbot'ta we got Baron. Çok iyi be. Flash'ını alsak bile kafi. İyisin takım. Resetlesek iyi gibi sanki ya. Bilemedim. Wave yok. Wave gelene kadar hemen kurtları alıyoruz. Boş durmuyoruz chat. Bak görüyor musun? Burada bile şu an avantaj sağlıyorum kendime. Wave yok. Orada bol bol bekleyeceğime kurtları alıyorum. Aa! Mal mal da ölüyorduk az kalsın. Geri çıkıyormuşuz. Kimse söylemedi. Kurt demişim ya. Kuş işte. Ha kurt ha kuş. Oyunu sattım, oyunu sattım, oyunu sattım. <laughs> Of. Umarım bitmez ya. Baronumuz var gerçi de. Çok kötü oldu bu. Ayıp oldu takımdakilere. Gerçekten yaptım terbiyesizlik. Emeklerine yazık. Slowly but surely. Allah Allah. Ölün be. Zhonya'm var da. Kai'Sa'da ulti var fakat.
Helal bari. Bana portal aç. Oha! O nasıl bir şeydi lan? Kill atmaktı. Kafam karıştı vallahi. Yeterli, yeterli. Objektif, objektif. Morgan'ın Q'sunu gördünüz. Çok kafam karıştı. Öyle bir atış mı var? Şuradan geçsene. Bitti ya. Bitmemiş. Biraz fazla mı can doldurdu? Ya vallahi Phase Rush'ı arıyorum. Kimseye yetişemiyorum dikkat ettiyseniz. Comet de bu dakikalarda hiçbir boka yaramıyor. Oha. Yine troll bir şeyler denedik. <laughs> GG. Artık seriler yok ha. Diamond 1 promoted. Hadi bakalım. Climbing.